Annesinin terk ettiği düşünülen duyarlı bir vatandaş tarafından milli parklara ihbar edilen bir karaca yavrumuz var. Yaklaşık tahmini 2-3 günlük. Milli Park ekipleri tarafından alanda incelemeler yapılıp annesinin alanda olmadığı fark edilerek burada Düzce Şube Müdürlüğümüze teslim edilmiştir. Evet, biz burada bakımını üstleniyoruz bu durumda. Bakımı sağlandıktan sonra yaklaşık bir yıl sonra tekrar doğaya salınacak. Ya şöyle söylemek gerekirse öncelikle biz bu tarz böyle yaban hayvanlarının yavrusunu gördüğümüz zaman çok severek yaklaşıyoruz ve onu doğadan koparma gibi bazı hatalar yapabiliyoruz. Aslında bu tür yavrular dokunulmaması gerektiği, çünkü annelerinin tekrar onları sahiplenme durumunda bulunmadıkları, özellikle alanlarından taşınmaması gerektiği hususunda önemli bir bilgilendirme yapmak lazım. Çünkü bu tür hayvanlar dokunulduğu zaman ya da alandan uzaklaştırıldığı zaman anneleri tekrar onları sahiplenmiyorlar. Özellikle yavru bireyler için bu tür durumlar çok risk oluyor. Zaten doğada genelde yavru bulunma ihtimali çok yüksek. Özellikle bu aylarda karaca ve kızılgeyik türleri üzerine Mayıs sonu ve Haziran başında yavrulama dönemleri ve bu yavrulama dönemlerinde genelde yavruladıkları yerler daha böyle oba düzlükleri, işte bahçeler, fındıklıklar gibi yerlerde yavruluyorlar. Ve bu dönemde de insanların bu tarz yavrularla karşılaşma durumları çok fazla. Özellikle de çiftçilerden bu tür hayvanları gördükleri zaman dokunmadan onları sadece göz ile kontrol altına alıp alandan uzaklaşmaları gerekiyor. Zaten bu tür hayvanları anneleri yaklaşık 2 saat kadar bırakabiliyor. Ya insan ya da bir yırtıcı gördüğü zaman hani yırtıcıyı üzerine çekmek için alandan uzaklaşıyor ya da beslenmek için uzaklaşıyor. Gelip onları alacaktır. Bu hayvanları annelerinden koparmayalım.